Herkes bilir ki yüz otuz iki geçerli imzayı toplarsan bu rakamın artacağı hissi verir. Çünkü iktidara karşı böyle imza vermek kolay değil hele lig devam ederken. Yani çünkü bir şey olsa başıma bir şey gelir diyen kulüpler olabilir. Düşme ya da şampiyonluk hattında olan kulüpler olabilir. Bu sayının normalde artılması beklenir. Yani iktidar olmak, yani T F F iktidarı şu anda kendisine karşı imza sözü veren, çünkü karşı taraf diyor ki elimizde iki yüze yakın imza var ama birçok kulüp hassasiyetlerini dile getirdiler. Ancak salonda bu işi çözeriz. Yani o salonda o sayı iki yüze de çıkabilir diyerek mevcut T F F başkanı ve yönetiminin çok güçlü olmadığını ve seçim kaybedecek durumda olduğunu göstermeye çalışıyorlar. T F F kanadı da hayır, imzalar elli küsürlerde kalarak diyerek kendisinin güçlü olduğunu, birçok kulübün verdiği imzayı geri çektiğini, kulüplerin desteklemediğini ifade edip oluşturulan algının ve ortamın gerçeği yansıtmadığını, kendilerinin daha güçlü olduğunu ifade etmiş. Yani bu bir iktidar savaşı.
Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bahadır.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, sponsorumuza her zamanki gibi bir selam yollayalım. Topu sana bırakıyorum abi.
Info Yatırım, iyi yatırım. Info Yatırım'a da teşekkür ediyoruz.
Ee, Türk futbolunda konuşmamız gereken çok fazla konu var ama gündemin birinci maddesi bence T F F başkanlığı seçimi. Mevcut başkan Mehmet Büyükekşi aday mı diye sana ilk sorumu yöneltmek istiyorum.
Mehmet Büyükekşi resmen ben adayım demese de adaymış gibi e, çalışmalarını yürütüyor. E, nedir bu çalışmalar? E, kulüp başkanlarıyla sürekli temas halinde. E, medyada e, temsilcilerini Riva'da toplantılar yapıyor. Onlara çağırıyor ve geleceğe dair, yani bunlar sadece iki bin yirmi dört e, Temmuz'una kadar olacak projeler değil. iki bin yirmi dört, iki bin beş, yirmi, iki bin yirmi altı ilgili projelerden bahsediyor. Ee, diğer taraftan aday değilim demedi. Adaylık e, düşüncemi hala saklı tutuyorum, e, düşünüyorum dedi. Ama ben sana işin özetini söyleyeyim. Mehmet Büyükekşi olağanüstü bir süreç olmazsa bu davranışları, bu tercihleri, bu medyaya son günlerde yaptığı açıklamalar, objektif olarak söylüyorum, adaylığını e, net olarak düşünüyor.
Hı hı.
Ve bence on sekiz Temmuz'da e, T F F'de e, yeni başkan adayı olarak yeniden adaylığını açıklayacak.
Şimdi sen on sekiz Temmuz dedin ama bir de yarın Kulüpler Birliği toplantısı var. O toplantıdan nasıl bir sonuç çıkması bekliyorsun? Çünkü bir yüz otuz iki imza konusu da var. Sen konuya hakimsin abi.
Hı hı.
Nedir bu yüz otuz iki imzanın anlamı ne ve toplandığın bu imzalar?
Şimdi şöyle söylememiz lazım. Biz bu yayınlarda ve diğer yayınların hep objektif olmayı e, ölçü alıyoruz. Yani objektif değerlendirmeler yapıyoruz. Önce bilgiyi veriyoruz. Sonrasında da kendi şahsi yorumumu da yaptığım oluyor. Birincisi on sekiz Temmuz'da neden olağanüstü kongre kararı alındı? Ya da bu T F F sitesinden açıklama yapıldı. Bir nedeni var. Yani kulüplerin ciddi baskısı, toplumda oluşan memnuniyetsizlik, işte milli takımın Riyad süreci, ondan sonra Süper Kupa süreci gibi, hakemler konusu gibi birçok toplumda reaksiyon gören, kulüpleri de memnun etmeyen süreçlerin getirdiği bir sonuç olarak T F F ortamın gerilimini yumuşatmak için on sekiz Temmuz'da şeyini bitirdi. Yani olağanüstü kongre kararını T F F tarafından alındı. Bu bir şeydi. Yani iki türlü de bakılabilir. Bu bir e, insanları sakinleştirme süreci. Yani e, bir toplumu bir sakinleştirme süreci.
Hı hı.
İkincisi de meydan okuma. Yani diyebilir ki ben hala güçlüyüm. Sizin eleştirilerinize göre, kamuoyundaki algılara göre ya, ya da yapılan, e, oluşturulan rüzgara göre ben hala yıkılmadım.
Hı hı.
Ve ben e, Temmuz on sekizde e, yeniden aday olacağım şeklindeydi.
Dedi Mehmet Büyükekşi.
Evet, bu bir meydan okuma da olarak bakılabilir.
Evet.
Peki ikinci hamle şu oldu. Seçim tarihinin erkene alınması konusu. Yani e, bu sefer Kulüpler Birliği'nde e, birçok kulüp, e, en azından yüzde yüzü olmasa bile birçok kulüp, bugün on kulüp Süper Lig kulübü dedi ki erken tarihte olsun. İşte bunun gerekçeleri yazıldı, heyetler gidildi.
Hı hı.
Ama orada heyetlerden bir tanesi işte gidildiğinde Sayın Dursun Özbek, Sayın e, Fatih Saraç ve e, Sayın e, Yüksel Yıldırım, Samsunspor Başkanı, Kasımpaşa Başkanı, Başkanı ve Galatasaray Başkanı. Gittiklerinde yirmi dakika sürüyor ve yirmi dakika sonunda ben e, kesinlikle on sekiz Temmuz'dan önceye bir almayı düşünmüyorum. Hatta e, son iki gün önce yapılan bir bildiri vardı akşam saatlerinde neden Haziran alınması ile ilgili. Bu bildiriden sonra e, Temmuz'un başına çekmeyi düşünüyordum. Hani sekiz Temmuz gibi.
Hı hı.
Ondan da vazgeçtim diyerek rest çekiyor. Ee, Sayın Büyükekşi bu resti çektikten sonra kulüp başkanlarının elini bile sıkmamış uğurlarken. Orada Ali Düşmez ve diğer e, yöneticiler, e, Müslüm Özmen, onlar uğurlamışlar.
Hı hı.
Bunu da e, Kasımpaşa Başkanı e, Fatih Saraç Kulüpler Birliği'nin WhatsApp grubunda uzun bir metin olarak yazmış. Gördükleri muameleyi ifade etmiş. Bunun üzerine de aynı altta şey yazmış. Sakın demiş hani ekstra yorulmayın. Bu buraya yazdığım bütün şeyler gerçektir ve e, Sayın T F F Başkanı'nın WhatsApp'ına da ilettim demiş.
Hı.
Şimdi böyle bir gerginlik var. E, onun üzerine de e, Sayın e, kulüp başkanları Bu toplantı, yani salı günkü toplantı büyük önem kazandı. Burada artık e, hani birliğimizi koruyalım, e, diyalog yolunu seçelim, seçim tarihini alalım gibi süreçler tamamen ortadan kalktı. Şu anda artık er meydanına çıkıldı.
Hı hı.
Bir tarafta imzalar toplanacak, bir tarafta karşı çalışmalar yapacak, iki tarafta çalışıyor. Yani bugün T F F başkanının gitmesini isteyen kulüpler bir blok halinde oldu. Diğer tarafta gitmesini istemeyen kulüpler e, tavırlarını açıklamaya başladılar. Herkes bütün kulüp başkanlarını arıyorlar. Yani ortada bir üç yüz on beş tane kongre üyesi var ve e, imza verin vermeyin noktasında e, çalışmalar yapıyorlar. Bunlar doğal. Yani birisi yıkmak istiyor, diğerisi de kalmak istiyor. Ve bu sürecin içerisinde de bir psikolojik savaş, bir psikolojik bir e, süreç yaşanıyor.
Şimdi o zaman ben sana şunu soracağım abi. Ee, Süper Lig'den düşen ve Süper Lig'e çıkan takımlar da belli oluyor. Biliyorsun onların da delege sayıları değişiyor. Sen bu sürece hakim olduğun için e, buradaki delege sayılarının değişmesi alınacak e, seçim kararını etkileyecek mi? Buradaki prosedür nasıl işliyor?
Bahadır, şimdi Kulüpler Birliği'nde e, Salı günü toplantı bitiminde e, bazı kulüp başkanları, e, federasyon başkanının e, değişmesi e, ve e, kongrenin işte Haziran sekiz gibi tarihe çekilmesini isteyen kulüp başkanları bir deklarasyon yapılacak. Hani bir imza şeyleri var kamuoyunda.
Evet.
Birisi diyor ki elli altı imza toplayabildi.
Hı hı.
İşte gazetelerde yazıyor işte federasyon kaynaklarından gelen bilgiye dayalı olarak diyorlar ki bunlar elli altı imza topladılar, başka imza yok. Hatta ikinci bir haber çıkıyor, bazı kulüpler imzalarını geri çektiler.
Hı hı.
Çünkü bu arada nasıl çektiler? O arada karşılıklı diyaloglar var vesaire. Öbür tarafta diyor ki hayır, yüz on beş olduk, yüz yirmi olduk, yüz otuz olduk. Ve resmi evraklardır bunlar. Yani noterde alınan evraklar var, atılan imzalar var. E, işin açıkçası salı günü, yani bu işte Kulüpler Birliği'nden sonrasında e, yapılan açıklamada e, yüz otuz iki imza gerekli olağanüstü kongre kararı için.
Hı hı.
yüz otuz iki imza kararını aldığı anda, getirdiği anda bunu federasyona iletecekler ve büyük ihtimalle bunu açıklayacaklar. Yani e, ben yüz otuz iki ifade ettiklerini söylüyorum. yüz otuz iki imzamız hazır e, salı akşamı için. Ve, ve bunu bunu ek dosya yapıp şeylere paylaşacaklar.
Diyor Kulüpler Birliği. Hı hı.
Kamuoyuna paylaşacaklar. Ve e, bunu yapabilirlerse şunu söyleme hakları da var. Şimdiye kadar federasyonun el altından yapmış olduğu elli altı imza toplantı gerisi yok şeyi, rakamı e, o, o çürümüş olacak. Yok toparlayamazlarsa, ortaya koyamazlarsa da bu sefer e, federasyonun eli güçlenecek. Yani işin açıkçası bu var.
Hı.
Hani imzalar ne anlama geliyor onu da söyleyeyim. Şimdi imzanın anlamı şu: üç yüz yirmi beş delege oy kullanacaktı işte bu şey için, geçmiş dönem için. Ee, bu aşağıda inebilir. Yani kulüplerin sayısına göre Süper Lig kulüplerinde yirmi olduğu için yirmi çarpı yediden yüz kırktan e, toparlıyoruz. Ama yarın on dokuz kulüp olursa e, o, o rakam aşağı inebilir yeni gelenlerle birlikte.
Hı hı.
E, yedi aşağı iner. Yani orada bir e, spesifik bir rakam yok. Şimdi sonuçuna endeksli oldu.
E, birileri seninle ilgili aleyhine imza topluyor.
Hı hı.
Ve bugün işte yüz, herkes bilir ki yüz otuz iki geçerli imzayı toplarsan e, bu rakamın artacağı hissi verir.
Hı hı.
Çünkü iktidara karşı e, böyle imza vermek kolay değil hele lig devam ederken.
Evet.
Yani çünkü bir şey olsa başıma bir şey gelir diyen kulüpler olabilir. E, düşme ya da şampiyonluk hattında olan kulüpler olabilir. Bu sayının normalde artılması beklenir.
Hı hı. Hı hı.
Yani iktidar olmak, hani T F F iktidarı şu anda e, kendisine karşı imza e, sözü veren, çünkü karşı taraf diyor ki elimizde iki yüze yakın imza var ama birçok kulüp hassasiyetlerini dile getirdiler. Ancak salonda bu işi çözeriz. Yani o salonda o sayı e, iki yüze de çıkabilir diyerek mevcut T F F başkanı ve yönetiminin e, çok güçlü olmadığını e, ve seçim kaybedecek durumda olduğunu e, göstermeye çalışıyorlar. T F F kanadı da hayır, imzalar elli küsürlerde kalarak diyerek e, kendisinin güçlü olduğunu, birçok e, kulübün verdiği imzayı geri çektiğini, e, kulüplerin desteklemediğini ifade edip oluşturulan algının ve ortamın gerçeği yansıtmadığını, kendilerine daha güçlü olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Yani bu bir iktidar savaşı. Bu bir güç savaşına dönüşmüş durumda. E, Türk futbolunun e, hayırlı mı olur, hayırsız mı olur noktasına gelirse ben baştan şunu söyleyeyim. Yani bu tür kavgaların, bu tür gerilimlerin Türk futboluna bir katkısı vesaire yok. Ama e, sen dersin ki Sayın Mehmet Büyükekşi'nin yönetim tarzını, şimdiye kadar aldığı kararları e, ben beğenmiyorum. Bir an önce e, gitmesini istiyorum diyebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir görüştür, saygı duyarım. Diğer taraftan da başka bir de çıkar ki yani yeteri kadar zamanı olmadı, hep kulüplerin istediğini yaptı, doğru adımlar atamadı diyebilirsiniz. Bunu diyen kulüpler de var. Yani bugün Fenerbahçe, Beşiktaş, İstanbulspor, Karagümrük, Kasımpaşa, Pendik, birçok kulüp, ona yakın kulüp, Samsun, bunlar T F F'nin başarısız olduğunu öngörürken, süreci yönetemediğini öngörürken, diğer taraftan bir on kulüpte yarısı kadar diyor ki hani şu anda bu mevcut devam etsin, olağanüstü kongre kararı almışken de çok şey olmayalım diyorlar. Yani bu fikir çatışması ya da çıkar çatışması T F F üzerinde bir yansıma oluşturuyor.
Peki sana şunu da soracağım abi. Diyelim ki yüz otuz iki imza toplandı.
Evet.
Ondan sonraki resmi prosedür nasıl işliyor? Yani kulüpler gittiler T F F'ye, dediler ki kardeşim biz seçime girmesi için bu yüz otuz iki imzayı topladık. Ondan sonra T F F, aa tamam bunlar resmi imza, biz de o zaman erken seçim kararı alıyoruz mu diyor. Nasıl işliyor o süreç?
Ya Bahadır, tebrik ediyorum. Çok güzel bir soru. Evet, T F F karşısına şu anda yüz otuz iki geçerli imzayı koysanız bile erken tarihe almak ya da almamak T F F'nin elinde. Yani siz ister yüz otuz alın, yüz otuz iki yapın resmi imzayı geçerli. İster yüz elli yapın, ister iki yüz yapın. Yani imzanın aslında karşı tarafın istenmediğini göstermek dışında e, hukuken bir altyapısı yok. Neden?
Neden?
Bu bilgi şudur. Hukuk diliyle konuşalım şimdi. Şimdi ben getirdim.
Tamam.
Geçerli yüz otuz iki artı imzayı koydum.
Hı hı.
T F F olarak şunu yapıyorsunuz. Alıyorsunuz listeyi. İncelemeye bakıyorsunuz. İşte bakanlık müfettişlerine havale ediyorsunuz falan.
Hı hı.
Ne oldu? Bu incelemeler raporlaması bile kaç dakika, kaç gün sürer? İstersem on gün, istersem yirmi gün.
İstersen bir ay da sürer.
Ya sürer. Şimdi ne oldu? on sekiz Hazi-, eğer on sekiz Temmuz kararı alınmışsa T F F, on sekiz Temmuz'a e, bu seçimi götürecek, oraya bırakacak her türlü hukuki argüman elinde.
Hı hı.
Çünkü e, merkezdesin yani. Hani otoritesin ve süreci sen işleteceksin.
Evet.
O yüzden değil yüz otuz iki artı iki yüz imza da bugün gelse,
Hı hı.
ortaya konsa sadece Futbol Federasyon Başkanı ve yönetiminin istemediğinin göstergesidir. Sayılar, rakamlar. Ama seçim tarihini belirlemek baskı sonucu T F F'nin elindedir.
Yine T F F'nin elinde.
Bu bir. İki. Şimdi hukuk diliyle anlatmak istiyorum. Bu çok önemlidir. Şimdi e, T F F sitesinden olağanüstü kongre kararı on sekiz Temmuz olarak açıklandı. Doğru mu?
Hı hı.
Doğru. Pekala, dernekler kanuna göre, dernekler masasına göre, şimdi sportif dernekler Spor Bakanlığı'na geçti. Artık İçişleri Bakanlığı'ndan çıktı. Fakat bir oradaki bir nokta var. Önemli olan, ben dernek başkanlığı da yaptığım için dokuz yıl, bir karar aldığın zaman kararın geçerli olduğu yer karar defterine işlenme tarihidir.
Hı hı.
Karar defterine işlemediğin bir karar, ister internet sitesine koy, resmi internet, ister kamuoyuna açıklama yap, bağlayıcı olmaz. Hukuk karar defterine işlendikten sonraki süreyi baz alır. Yani o da seçim tüzüğüne göre altmış gün. E bugün on sekiz Temmuz'da eğer olağanüstü ilk başvuru yapıldığında Nisan ayında yapılsaydı Nisan, Mayıs, Haziran'da kongre olabilirdi.
Mayıs, Haziran.
E şimdi, e şimdi zaten geldik Mayıs'a. Mayıs'ta yapsan ya da bunu Haziran başında koysan Mayıs, Haziran, Temmuz on sekize, yani Mayıs on sekiz, Temmuz on sekize dönebilir. En fazla beş altı gün öne alabilirsin. Bu da T F F'nin elinde. Yani şu anda şunu bilmiyoruz. Karar defterine bu karar alındı mı, alınmadı mı bilmiyoruz. Kimse biliyor mu?
Hmm.
Yok.
Yok.
T F F defterini açıp bakma şansımız da yok. O yüzden yani T F F inat eder ve ısrar ederse Sayın Büyükekşi on sekiz Temmuz'dan önce bu süreci yapamaz. Ama kamuoyu baskısı oluşur, toplumda bir infial oluşur. O da e, bu baskı karşısında dayanamaz, tarihi erkeğine çekmeye çalışır. Bu olabilir ama şu anda böyle bir görüntü yok. Benim gazeteci olarak tecrübelerime dayanarak yorumum şu. Hem hukuktaki şeyler, Gereklilikler. Siz yüz otuz iki imzayı açıklasanız da iki yüz imzayı açıklasanız da ancak baskılarsınız ama hukuki kararı yine T F F verir. Şu anda T F F Başkanı Sayın Büyükekşi'nin de tavrı, tarzı, e, kulüplere yapmış olduğu gider ya da e, ziyarete gelenlere el sıkmadan göndermesi gibi e, reste rest, blöfe blöf, e, hodri meydana hodri meydan tavrı e, işin açıkçası e, on sekiz Temmuz'a e, bu seçimin e, alındığını, bırakıldığını gösteriyor.
Abi bence konuyu karar defteri ve yüz otuz iki imza meselesiyle çok güzel özetledin. Ee, o yüzden ben senin aracılığınla izleyicilerimize diyorum ki T F F ile ilgili veya Türk futbolu ile ilgili bu tarz detaylı ve hukuki bilgileri de öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olsunlar diyorum.
Her zaman biz burada e, tabii ki futbola dair düşüncelerimiz var. Eleştirdiğimiz e, çok konu var. İyi iyi deyip kötüye kötü, yanlışa doğruya doğru, yanlış yanlış dediğimiz birçok konu var. Yani bizi sürekli izlerlerse, Haberet'te izlerlerse yorumlarımızdaki ne kadar objektif durduğumuzu, analizlerimizin ne kadar önce objektif temellere dayandırdığımızı, duygusal bakmadığımızı ortaya koymuş olurlar. Burada e, birçok hakemlerle ilgili yaptığımız hatalar, burada yaptığımız analizler tek tek çıkıyor.
Evet.
Yani e, ne diyoruz? Diyoruz ki işte Fenerbahçe'nin e, şampiyonluk şansı devam ederken, böyle giderken kongre ve başkanı bırakma süreci Fenerbahçe'ye zarar verebilir diyoruz. Bugün geldiğimiz noktada bunun e, şeyini yaşıyoruz. İşte atıyorum T F F hakemler konusunda yani oyun oynanırken karar değiştirilmesini yanlış buluyoruz. Bu tür kararlar almayın. E, baştan kuralları başlatın. Ortada bir karar değişikliğine, talimat değişikliğine gitmeyin diyoruz ve bugün bunun sancılarını yaşıyoruz ve bunun tartışmalarını yaşıyoruz. Türk futbolunun ve federasyonun başına ne geldiyse bu birisi istedi diye, X kulüp istedi diye, Y kulüp istedi ya da güçlüler istedi diye, kamuoyu baskısını oluşturabilen kulüpler istedi diye sürekli kendini kurtarmak için yaptığınız kararlar sizi bu noktaya getirdi. Sizin nokta ya da birilerine hayır diyememek ve belli bir şey üzerinden oynamak. Yani sonuçta bir yönetim zafiyeti söz konusu ve bu zafiyetleri yaptığınız müddetçe sürekli oyun oynanırken kural değiştirdiğiniz zaman işte algoritma hakem atıyor. Ya bu hakemi atamamış, beğenmedik algoritmanın at-, attığı adama Haluk Meler atadım dediğin zaman bu olmuyor. Onu M H K başkanı dese bile sistem diyecek ki hayır. Biz ya birinci kural T F F yönetmelikleriyle ilgili olağanüstü bir süreç olmadıktan sonra deprem bilmem ne vesaire olmadıktan sonra, sonra saha içindeki bir organizasyonla ilgili işte V A R kayıtlarının açıklanmasından tut yabancı hakem, yabancı gözlemci getirilmesi, bunlara kadar her karar Doğru ya da yanlış sezon başında alınmalı.
Hı hı.
Sezon sonuna kadar uygulanmalı. Bütün takımlar arasında e, e, şey sağlanmalı, eşitlik sağlanmalı. Yani e, derbi ise derbi, diğer maç, her maç kıymetli. Her maçın kendine karşı bir hikayesi var. Biri can derdinde, birisi şan, nam, nam derdinde, şan derdinde. Yani o zaman o değerli de o değersiz diyemezsin. O yüzden benim futboldaki savunduğum en büyük temel nokta ve kızdığım, eleştirdiğim en büyük nokta budur. O yüzden kararı alacaksın. Kararı sezon sonuna kadar uygulayacaksın. Sezon sonunda bakacaksın. Diyeceksin ki karar doğru mu değil mi? Faydalı mı faydasız mı? Tamamen kaldıralım mı? Yoksa düzeltelim mi? Ya da devam edelim aynı şekilde. O zaman karar vereceksin ve bu şekilde sistemi yürüteceksin. Şimdi Alp, Bahadır istedi diye kural değiştirsen, Fatih istediği zaman cezayı değiştirsen, öbüründe yönetmeliği değiştirsen o zaman toplum şuna inanıyor. Diyor ki toplum, ey federasyon, ey kulüpler, ey Kulüpler Birliği, ey futbolun paydaşları, siz baskılandığınız için, baskılandığınız için, baskıladığınız için karar değiştiriyorsunuz. Yani demek ki ben baskı kurarsam sizin üzerinizde, ben sizin üzerinizde yaptırım uygularsam, taraftar üzerinize salarsam, sosyal medyayı salarsam, medya üzerinden bir baskılaştırma oluşturursam siz benim istediğim kararları yapıyorsunuz, alıyorsunuz. Benim istediğim hakemleri atıyorsunuz. Bu hakemler de diyor ki aa, demek ki bu baskıyla bu kararlar alınıyor. Ben de ona göre maçlarım böyle oluyor. O yüzden ben de güçlülere karşı hata yapmayayım noktasına geliyorlar ki işte adaletin sarsıldığı temel nokta bu. Bunu burada söylüyorum. David Elerni'ye, yani David Elerni kim? Geldi İstanbul'a, getirildi zamanında. E, İ F A B'ın koordinatörü. İ F A B kim? Futbol kurallarını koyan kişinin koordinatörü.
Kurallarını koyan.
Aynı zamanda Elerni kim? Ee, İngiltere Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Başkanı.
Hı hı.
Bir buçuk saat toplantı yaptık. Buradaki tartışmaların temelinde yatan adaletsizlik kavramının nasıl kaynaklandığını, güce karşı sistemin kendini koruyamadığını, yöneticilerin bir taraf oldukları için bir şekilde ya da bir taraf olmak zorunda kaldıkları için baskı karşısında ne kendilerini ne de hakemi koruyamadıklarını söyledim. Yani o yüzden bugün de aynı şeyi söylüyorum. Bugün e, Türk futbolunun geleceğine yön vermek istiyorsak sırtımızı dayayacağımız tek şey yasalardır, yönetmeliklerdir ve adalettir. Yani kural böyle kardeşim. Kuralı değiştiremeyiz dediğin zaman olacak. Yani bu kuralı devre arasında oyun oynanırken, dere geçilirken değiştirmeyeceksiniz. Bunu bu yönetim için söylemiyorum. Bütün yönetimler için aynı şeyi söylüyorum. Ben on yıldır bunu söylüyorum ama birileri bunu istemiyor. Birileri diyor ki hemen işimiz var. Ya hocamızın sahaya çıkması lazım, bir ceza erteleme çıkartalım. Sonra bir iki yıl sonra böyle bir garabet mi olur deyip karar değiştiriyorlar. İşte oyuncu oynatmak istiyorlar derbi maçında. Ona bir erteleme diye bir şey çıkartıyorlar. Dönüyorum işte bir oyuncu ceza verecek. on bir maç hadi talimat değiştiriyor gece on birde Caner'e ceza vermek için. Toplum ne yapmış? O ara baskılamış.
Yani Halil Umut Meler'e ceza verildi, işte Ankaragücü'ne ceza verilecek, öbürüne başka bir şey falan. Yani burada aman onun gönlü olsun, bunun gönlü olsun tavrı idare edimcilik. Ne ister abime ne verelimcilik bizi buraya getirdi. O yüzden eğer gerçekten samimi ise insanlar, sadece şey için söylemiyorum, Türkiye Futbol Federasyonu için söylemiyorum. Ee, gerçekten Kulüpler Birliği için de söylüyorum, medya için de söylüyorum. Ee, herkesi kapsayan, taraftarlar için de söylüyorum. Gerçekten adaletli bir yarış hak ederek kazanmak, baskılamadan, sürece inanmadan, sistemin güçlü olduğuna inanarak yaşamak istiyorlarsa bunun arkasında duracaklar. Bizim tek temennimiz adil yarış olsun, hak eden kazansın. Hiç kimse yan yollara sapmasın. Ee, sapılıyor mu? Bence sapılıyor maalesef. Bunu düzeltmedikten sonra da o güven ortamı bir daha sağlanmaz. Bunun altını çizelim.
Abi o zaman ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Yayınlarımızı beğeniyorsanız Haberet YouTube kanalına abone olmanızı rica ederiz. Bekleriz.